Taksim Gezi Parkı'ndaki olaylar başkent Ankara'da da yankı buldu. Akşam saatlerinde iki farklı noktada toplanan eylemcilerle polis arasında arbede çıktı.
Taksim Gezi Parkı olayları başkent Ankara'ya da sıçradı. İki grup akşam saatlerinde iki ayrı noktada toplandı. İlk grubun toplanma adresi Kuğulu Park oldu.
Eylemciler yolu trafiğe kapattı. Araçlar bir adım bile ilerleyemiyor. Şu anda büyük bir karışıklık yaşanıyor.
Bir diğer grupta Abdi İpekçi Parkı'nda toplandı. Grup izinsiz gösteriye yürüyüşle devam etmek istedi. Meclise yürümek isteyen gruba polis müdahale etti.
Evet, müdahale başladı. Çevik kuvvet ekipleri şu an göstericilere doğru ilerliyor.
Provokatörler ellerine geçirdikleri taş ve sopalarla polise saldırdı. Kızılay Meydanı'na doğru yürüyüşe geçen grup banka ATM'lerini ateşe verdi.
Provokatörlerin eylemi Kızılay sokaklarını fena karıştırdı. Şu an Atatürk Bulvarı'nda, Tunus Caddesi'nde 3 ayrı noktada müdahale devam ediyor.
İş yerlerinin camları kırıldı. Polis çok sayıda göstericiyi gözaltına aldı. Olaylar sabaha kadar sürdü. Günün ilk ışıklarıyla birlikte başkentte manzara işte böyleydi. İşe gitmeye çalışan vatandaşlar işte böyle zor anlar yaşadı.